Var mı benim buraya gelen? Üstte bir iki kişi var. Muhtemelen onlar C'ye gider. Hemen şuradan güzel bir silah. Biri geldi arkama. Güle güle. Ben o AKM'yi nasıl göremedim ya? Arkada biri var. Soldaki bina sanırım. Aynen iki kişiler galiba. Bir daha var içeride. Aa, onun palası mı var? Evet. O arkadakini gördüm. Şu botun kilini alayım. Hemen oraya dönelim. Sağ da var. Sağ daha yakın gibi. Oğlum ne oluyor lan, her yerde adam. Güzel, onları da çaldık. Lan o killerimi mi çalıyor benim? Ha, gördüm onu. Güzel, çaldırmadan onu da indirdik. Bir daha var. Oo, 4 mermi kaçırmamam lazım. Yes. Öl kardeşim, silahın lazım bana. Şu ön tarafımda bir iki kişi daha olabilir diye tahmin ediyorum. Bir leş daha geldi. Şu M4'lü vardı bir tane. Onu kaldırdılar mı acaba? Loot'u nerede? Ha, bu adam alabilir. Aynen, bu Kar 98 de var. 12 oldu. Hala leş geliyor. Ne yaşadık az önce burada? Bir kişi daha var. Sanki biraz pingi vardı onun. Kardeşim yalnız mısın?
Gördüm onu. Ama kime sıkıyorsun sen? Hala ateş ediyor ona. Yani o baktı sanırım ya. Bazen böyle oyuncular denk geliyor. Sen de kar 98 atalım. Yok. O ölmeyecek. Gidelim. O bir bot daha. Süper. 15 leş 65 kişi. O arkada biri daha var. Bir 3 kişi olsalar süper olur var ya. Ha, sağda. Haydi bitirdik onu. Kankam gel buraya. O arabaya çok ihtiyacım var. Ya headshot vursak ne olurdu? Body vurduk adama. Aslında buradan gitmek istemiyorum. Güzel killimiz var. O adam pusmuşsa çok açıktan gideceğim üstüne. En iyisi biz riske atmayalım ya. Şu sağdaki tekneyi mi alsam? Tekneyi alayım ben ya. Tekneyle gideyim. Şuraya bak abi. İyi ki bir güzel başladık. Kill rekoru alırız belki dedik. 60-70 kişi vardı. 24 kişi kaldı ben araba bulana kadar. Karşıdaki yerde durmuş araba. Az önce kaçan arkadaş olabilir. Ha, orada duruyor. Muzamil Musazai geliyorum. Biri var orada. Ses geliyor. Gidelim drop alalım bari, bir 3 set çekelim. Yeleğimiz eksik. Ne var orada? Bir şeyler oluyor. Buggy durmuş.
Çok yakındı ya. Ha, şimdi 7 headshot ama 3 kaskı almış. Kankam peki şöyle bir şey yapsak olur mu? Biraz daha yukarıdan atmam lazım. Yok, beceremiyorum. O kaçacak aynen. B planı. Rush. Kankam nereye kaçıyorsun? Nereye? Benzinimiz bitti. O ne lan? Kardeşim sen ne yapıyorsun burada? Rank mı kasıyordun? Vallahi çok şanslısın. Tam da burada benzinim bitti. Çok inceden bir araba sesi. Buggy mi? Bir şey aldım galiba. Yo, ses var aynen. Cam bırakma. O. Nasıl çıkacağım ben buradan? Yürü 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 yürü. Harikayım be. Şimdi oynayacağım ben sizinle arkadaşlar, bekleyin. Hadi bir daha göster. İşte böyle. Hop, seni de gördüm kankam. Evet. Arabanın oradan gösterecek gibisin. Şuraya bir daha bakalım. Evet, tam oradan. Bekliyorum kelleyi. Adamın kaskı 3. Bir daha gösterirse indiririm ama. Ben seni göremedim. Orada. Acele ettim ya. Bekleseydim o kafayı çıkartacaktı gene. Orada ayağına yemez mi? Soldaki AVM atıyor. Vurduk ayağına bir tane.
Valla bunlar uzun süredir göstermiyor. Alana gitmiş olduklarını düşünüyorum. Şu arabalardan birini alıp ben de arkalarından ilerleyeyim. Şu karşı tepeyi alırsam güzel olur. Aynen bak arkaya gelmişler. Arabanın üstü açık, ölebilirim. Yok mu buradan bir AVM'miz? Yok, almışlar bunu. Arkamda adam olabilir ama ben bu karşıdaki arkadaşları vurmak istiyorum. Evet, neredesiniz? Taşta biri, hop biri orada kabak gibi açıkta duruyor ama onun da kaskı 3. Oo, bunlar vurabiliyor da. O arkamda adam mı vardı? Aha, bir de tepede. Bunları hemen bitirmem lazım. Yoksa çok fena sıkışacağım. Güzel. Biliyordum abi arkada biri olduğunu ama işte neyse, hatamızı telafi ettik diyelim. Şunu da saplayayım kendime. Bunlarda AVM var mıdır? Bakabilir miyim notlarına? Yok, vazgeçtim. Zorla öldüreceğim kendimi. Şu an AVM olsun çok istiyorum ya. Adamları vuruyorum vuruyorum düşmüyor. Geliyor bir Kamil. Kankam nereye geliyorsun? Uf, nereden vurdu o beni? Bu baygını alacağım şimdi bombayla. Şu diğerini bir görebilsem ama. Neyse, biri cepte. Ha, gördüm. Bak body vurduk. Cam basıyor, göstermez herhalde. Diğer üçüncüleri var bir de bunların.
Çok yakındı be. O son anda eğildi. Bir aşağıya geldi, gördüm onu. Kankam şunu alır mısın? Olmadı mı? O zaman bu geri kaçtı gene. O adamı da almadı. Ha, orada yatıyor, görüyorum onu. Bu adamlar gayet ciddi. Taşın arkasına atabilsem. Ölmüştüm. O bomba nerede? Güzel, ondan da kurtulduk. Biri dayanamadı gitti. Sonuncuları kaldı. Oh be. Ragnar Lodbrok. Bayağı zorladı bunlar beni. 25 kill. Oo, 3.7K hasar. Bayağı.